Hüma Nur. Hadi ödevini yapacaksın daha. Hüma Nur, bu ne hal?
Kalemlerimi düzenliyorum.
Hüma Nur, düzenlememişsin. Hepsini dağıtmışsın. Anneciğim ödevlerim var. Ödevlerini yapacağız.
Kalemlerimi düzenlemek istiyorum.
Kalemlerini mi düzenlemek istedin?
Evet.
Ah yavrucuğum, düzenliydi zaten bunlar. Ne istedin bu kalemlerden, hepsini dağıttın? Ah yavrucuğum. Anneciğim nasıl düzenleyeceğim bunların hepsini şimdi bir anda? Bak ya, bütün her şeyi boşaltmış. İnanmıyorum sana Hüma Nur. Of. Yardım edeyim, hemen toplayalım. Bu böyle olmaz. Ah anneciğim ya, bak ya, her şeyi boşaltmış. Hepsini. Var mı daha kutuların? Ah bir tanem ya.
Bir tane de şurada kuru boya kutusu var. Getireyim mi?
Bir de o mu var? Arkadaşlar, Hümanur'la ders yapacaktık. Ama maalesef Hüma Nur bütün kalemlerini dağıtmış şu an. Hepsi birbirine karışmış. Bunları bir düzenleyelim. Yardım edelim Hümanur'a. Ah Hüma Nur ya. Bak ya, her şeyi karıştırmışsın. Kurşun kalemler, normal kalemler. Ah yavrum. Nereden başlasam acaba? Bilemedim. Arkadaşlar bu kız yaramazlık yapmış. Bütün kalemlerini karıştırmış. Anneciğim bunlar düzenliydi. Neden böyle bir şey yaptın?
<laughs>
Arkadaşlarımıza bir merhaba de bari.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Hüma Nur bütün kalemlerini dağıtmış maalesef. Şu an onları toparlayalım. Bayağı da kalemi var. Bakın şöyle çok güzel. Bu arada Hümanur'un boya kalemleri falan çok güzel arkadaşlar. Çeşit çeşit bir sürü kalemi var.
Evet arkadaşlar.
Evet. O zaman bu video bari senin kalemlerini düzenliyoruz videosu olsun mu?
Alır.
Evet arkadaşlar, bu videoyu Hümanur'un kalemlerini düzenliyoruz videosu olacak.
Evet.
Aynen böyle.
Çünkü neden bütün kalemlerimi de
Evet, bütün kalemlerini dağıtmış maalesef arkadaşlar Hüma Nur.
Evet arkadaşlar.
Neden bu kadar çok dağıttığı ile ilgili bir fikrim yok. Ama hemen düzenliyoruz arkadaşlar. Bakar mısın ah Hüma ya? Ah Hüma, hepsini toparlayalım şöyle hemen hızlıca. Ben şunları da şunları karışık hemen şöyle alıp alıp yerleştireyim.
Hı. Yüz boyama kalemleri, keçeli kalemler.
Evet.
Bakar mısınız? Bir sürü çeşit kalem var burada.
Evet arkadaşlar.
Bakın. Evet arkadaşlar. Şöyle. Canım kızım benim.
Anne şunun içine koysam.
Ne o anneciğim? Koy. Koy bir tanem. Bakalım şöyle şu. Ah, bunları da boşaltmış. Bunların adı neydi Hüma?
Duplo muydu?
Yok. Ben de unuttum bunların ismini arkadaşlar. Bu kalemlerin ismi neydi ya? Bunlar çok güzel yazıyor gerçekten.
Şurada yazar var diyecektim de.
Aşırı iyi bunlar. Gözükmüyor ki, üzerine yapıştırmışsın her şeyi. Bunu da süslemiş. Arkadaşlar bakar mısınız? Hiçbir şey asla bizim evde süssüz kalmıyor. Hüma Nur ne var ne yok süslüyor. Yani çekmecelerin içini açsam içlerinde bir sürü ıvır zıvır şey çıkar.
Resimler, karton.
Hiçbir şeyi attırmıyor çünkü Hüma Nur. Yani en ufak bir kutuyu bile ne arkadaşlar değerlendirmek istiyor. Bir şeylerle süslemek istiyor.
Evet.
Evet bak bunları tamamladım gibi.
Annem de bana diyor ki her şeyi süslemek zorunda mısın?
Evet arkadaşlar bunları tamamladım.
Bunu keçeliye mi koyayım tükenmeze mi?
Ay, şunu da normal bir kalemliğe koyalım.
Bunu keçeliye mi koyayım tükenmeze mi?
Efendim? Tükenmez kaleme koy. Şunları da ayıralım. Şimdi bunlar da belli. Şöyle. Şu şekilde. Arkadaşlar. Kız ne yapmış böyle? Aa, bundan bir tane kalmış burada. Ay ne kadar güzel kalemler var ya.
Bu da keçeli, bu tükenmeze değil mi?
Bu arada şu pembeden iki tane vardı değil mi? Bunun birini buradan çıkartalım. Şu kendi rengini koyalım şuraya. Heh. Efendim?
Bu tükenmeze.
Tamam. Tükenmez kalemleri de koy oraya. Şu şekilde arkadaşlar bayağı azalttık bu arada. Bunların da kutusu vardı değil mi Hüma Nur? Bunlar da kurşun kalemlerin grubuna. Kurşun kalemleri şuna mı koyuyorduk?
Evet.
Bayağı bir kurşun kalem de var. Arkadaşlar biz bu sene Hümanur'a hiç kurşun kalem almadık biliyor musunuz?
Evet.
Çünkü bakın bunu bile buna takmış ya. Ne gereği var yani kızım. Çünkü Hümanur'un çok fazla kurşun kalemi var.
Evet arkadaşlar, biz hiç ihtiyaç olmadık çünkü o yüzden.
Biz evet çünkü
İhtiyacımız da olmadığı için hiçbir kalem almadık. Güzel olanlardan kalemliğime koydum.
aynen çünkü bende de biraz Hümanur'da da kalem alma merakı var.
Bayağı.
Sürekli kalem alıyoruz. Bakın sürekli kurşun kalemler bir sürü ve bunlar hep kullanılmış. Ama olsun. Evdekileri değerlendiriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şu boyalarını da ay bakar mısınız şu dondurma kalemlerini çok seviyorum Hümanur'un arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bunlar.
Çok bir sürü rengi var.
Onlar buna sığıyor muydu?
Yok galiba sığmıyor.
Şöyle yapsak.
Olur. Galiba şunu tamamladım gibi. Arkadaşlar tamamladıklarımızı yerine koyalım. Şöyle. Burada da Hümanur'un balığı Fırfır var. Merhaba de arkadaşlara Fırfır. Şu şekilde. Ve Hümanur'un arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz hiç gördünüz mü? Bunu Hümanur yapsın arkadaşlar da görsün. Bunu yeni aldım.
Elim sıcak değil şu anda ama bayağı.
Bakın arkadaşlar şöyle içinde aşk ölçermiş bunun adı. Şöyle netleştireyim. Bu içindeki kalp böyle çok yakınlaştırma anneciğim. Bakın böyle içinden yukarı fışkırıyor şuradan.
Evet, şu anda boşalıyor.
Evet. Bu aşkınızın ne kadar çok olduğunu gösteriyormuş.
Evet.
Şu şekilde bakın. Normalde bende olmuyordu aslında. <laughs> Oldu.
<laughs> Arkadaşlar anneme gelince hiçbir şekilde olmuyor.
Arkadaş. Evet arkadaşlar maalesef bende çalışmıyor bazen o. Şu kalemler tamamlandı mı anneciğim? Bunları da kaldırayım.
Tamam. Tamamlandı galiba.
Tamam galiba. Arkadaşlar bunu yerine koyuyorum. Ve şu tahta kalemlerini hangi kutuya koyuyorsun? Şuna koyalım. Onun yanına istersen yüz boyalarını falan da koy. Şu boyalarını kurşun kalemmiş.
Arkadaşlar biz
Kurşun kalem, kurşun kalem.
keçeli kalemlerimi falan böyle tersine koyuyoruz ki gıda boyaları öne aksın diye.
Gıda boyaları değil, boyalı. <laughs> Evet, şu kalemlere gıda boyası deyip duruyorsun.
Arkadaşlar yalnız bunu da babam kırdı boyarken.
Evet, ama olsun, yapacak bir şey yok, bazen oluyor öyle.
Evet. Zaten boru gibi boya olduğu için.
Aynen. Hümanur burada kurşun kalem daha var mı? Varmış. Arkadaşlar bir sürü kurşun kalem çıkıyor. Bakar mısınız? Burası kurşun kalem doldu. Bayağı bir var.
Evet arkadaşlar. O kadar çok var ki almaya ihtiyaç duymadık yani.
Şunu da kutusuna doldur. Olsun arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı hızlı dolduralım anneciğim.
Evet.
Arkadaşlarımız da.
Ben de hemen bulayım. Bu da bitti.
Evet. Hemen arkadaşlar şunları da şunun içine dolduruyoruz.
Şimdi
Bunun kutusu bu. Bunlar bitti galiba. Şu kurşun kalemlerimizi de koyalım yerine.
anne şu fazladan olanı bunun içine koyayım mı?
Neyi anneciğim? Bir dakika.
Şunu.
Şunu şöyle, şunu şuraya alalım.
Bunu.
Koy, koy bir tanem, evet.
Fazladan
Hı, şunları da şöyle dolduralım bunun içine arkadaşlar.
boru boyalarımı.
Şu küçük olanları şuraya koyabilirsin ya. Şunlara bakar mısınız? Şöyle oje şeklinde bir kalem.
Bence onun içine dondurmaları da koyalım.
Bakın şöyle.
Ay bunun içine dondurmaları da koyalım.
Tamam, dondurmaları da buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Ve inanılmaz derecede kalemler var. Ve topladık. Bitti sayılır ya.
Evet.
Ve bunların biraz kısmını da burada eledik arkadaşlar. Yani daha fazla kalemi vardı Hümanur'un.
Anne bir dakika şunun kutusunu almayı.
Allah'tan şu küçük kalemler.
Şu üçgenlerin kutusunu.
He, onların kutusu ayrıydı değil mi? Al bakalım. Hı hı. Şöyle arkadaşlar burası bitti. Şöyle Hüma Nur şimdi bunları topluyor. Ve bitiyor burası. Şunları hep yerlerine koyalım. Topladıklarını da bana ver anneciğim. Ver bakalım.
Tam 3 şişe topladım ben.
Arkadaşlar şu şekilde hepsini buraya dizdik. Şunları da şöyle alalım. Burada da fırfırımız.
Evet arkadaşlar, bu üçgen boyalar da benim okul boyaları.
Şunu masanın üzerine alsak mı Hüma Nur? Bu arada arkadaşlar Öğretmenler Günü için şöyle bir notluk yaptık biz. Hüma Nur böyle öğretmenine bir hediye etmek istedi. Kendi yazısı bunlar hepsi. Size de fikir olsun. Şu şekilde bakın çok güzel oldu. Ya sadece Öğretmenler Günü için değil, normalde sevdiğiniz birine de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde bir notluk.
Evet, içine istediğiniz not yazabilirsiniz.
Evet. Evet, şunu da şuradaki çekmeceye koyalım. Ya bak şuraya Hüma Nur. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Ben diyorum size benim kızım hiçbir kutuyu hiçbir çöpe atmaz. Ben bunu çöpe atmıştım anneciğim.
<laughs>
Çöpten mi çıkardın?
Evet.
Allah'ım ya. Ne ara gördün sen onu? Arkadaşlar hiçbir şey yaptırmıyor ya. Bakar mısınız? Şunlar kutular mutular hiçbir şey atılmıyor.
Seni çöpe atarken görmüştüm.
Bakayım bunlar düzenli mi?
Seni çöpe atarken görmüştüm.
Neyse burası düzenliymiş. Fena değil. Şurada da silgileri var.
Dur şu kalemi unutmuşsun.
Bak fena değil dedik ama düzenli de değilmiş şu şekil. Burada tutkalları şunlar çöp. Bunu da kapat anneciğim.
Bu arada arkadaşlar
Çekmecesi fena değilmiş düzeni. Yani yine düzenli.
bu üçgen kalemler benim okul kalemlerim.
Okula götürüyor evet.
Evet arkadaşlar, tutmalarını da ben çok seviyorum bu üçgenleri.
Evet. Arkadaşlar şunları şunun içine koyalım.
Arkadaşlar bu arada benim çekmecem çöp dolu.
Fazlalıkları. Evet.
Hatta annemle benim çöp kovam temiz arkadaşlar. Öyle çok pis bir şey atmadığım için temiz oluyor.
Tutkallarını da şuraya koyduk. Burada da arkadaşlar
O yüzden içine sokabildiğim için anneme geçen gün boş bitmiş bir yapıştır şeyini atma dedim.
Şöyle.
Çöpe atmış kendi çöp kovama. Kendi çöp kovama çokmuş şey falan atmadığım için kendi çöp kovam için temiz daha doğrusu. Onun için o yüzden elimi sokabiliyorum. Geçen gün annem o bitmiş yapıştırıcı şeyini atmıştı. Gittim elimi soktum çöp kovama aldım.
<laughs> Ya seni gidi fena seni. Hiçbir şeyi de es geçmiyor ya. Her şeyi geri alıyor. Bu kız bayağı bir geri dönüşümcü.
Anne. <laughs>
Hümacığım artık abartma istersen onları at. Bakayım burada neleri varmış. Not defterleri var. Kalem boyası var. Şu boyalar aslında burası. Bunun kapağı nerede? Hüma kayboldu galiba.
Galiba.
Bu ne? Oo, bayağı param varmış. Kumbaranında değil bunlar. İçi dolu arkadaşlar. Burayı doldurmuş bu kız. Evet arkadaşlar, sanırım bitti Hüma Nur'un kalemleri. Çok güzel oldu.
Anne bu boş kaldı.
Düzenledi burayı. Evet, getir bakalım anneciğim. Bunu da böyle koyalım.
Evet.
Bunları da Defne'nin kalemlerini almış gelmişsin. Geri götürelim onları. Evet arkadaşlar, Hüma Nur'un kalemlerini düzenledik. Bir günde sizler için Hüma Nur'un oda videosunu yaparız.
Arkadaşlar.
Evet, aşkımızı ölçelim. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı.
Anne yapsana. Yap bakayım sen de olacak mı?
Bakayım. Oluyor ya, şaşırdım ha. Bende olmuyordu normalde.
Aynen arkadaşlar, annemin eline gelince normalde bunda temassızlık oluyordu. <laughs>
<laughs> Bende oldu bu sefer, hem de bayağı güzel oldu. Bak bak.
Evet.
Arkadaşlar, evet Hümacığım.
Alkış. Anneme güzel bir abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı.
Ne diyoruz? Like atmayı.